Anne, anne.
Efendim Adacığım.
Ben buraya havuz kuracağım.
Aa Ada ne yapmışsın?
Oh no.
Ada çim halıyı buraya mı getirdin serdin? Neden?
Çünkü buraya havuz kuracağım.
Hayır Ada, olmaz. Odanın içerisinde çim halı olur mu? Üstünde de havuz kurulur mu?
Lütfen.
Hayır Adacığım, çim halı ne ya?
Lütfen.
Ada bunu kimle serdin? Kimle serdin bunu? Kim yardım etti sana?
Talha.
Talha'nın işi değil bu bak. Biri yatağa kaldırmış. Bunu Talha kaldıramaz Ada. Kimle yaptın?
Babamla.
<gasps> Senin o babanı bulursam var ya. Ya buraya serilir mi Ada bu ya?
Lütfen anneciğim, lütfen.
Ay arkadaşlar ya. Bir de beni kandırıyor, tatlı tatlı lütfen diyor. Bir de kedi bakışı at bakalım. Kedi gibi yap. Ay kıyamayacağım arkadaşlar. İyi tamam o zaman. Hadi oynayalım. Tamam tamam bak sevinmeye bak. İyi iyi tamam hadi gel gel. Aa gel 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 bir şey diyeceğiz arkadaşlara. Gel gel halının üstüne gel bari. Hazır ayağına kadar halı serilmişken. Kalk kalk ayağa, bir şey diyeceğiz arkadaşlar. Şu an bizi izleyen arkadaşlarınızın bayramını kutlayalım mı?
Kutlayalım.
Arkadaşlar bayramınız
Kutlu olsun.
Tüm arkadaşlarımızı Kurban Bayramı'nı kutluyoruz. Bayramınız kutlu olsun çocuklar. Hadi. Hani nerede? Su getirmek lazım Ada ya şimdi buna.
Ben getirdim.
Nerede? Nereye getirdin? Ben göremiyorum su.
Şurada.
Ay nerede? Aa bakar mısınız arkadaşlar? Seni seni seni. Suyu da getirmiş, hazırlamış bile. Hadi havuzları koy bakalım, kur bakalım. Heh, koy bakalım. Kaç tane havuz kuracağız biz buraya ya?
Lola'nın tatil evini de indireceğim.
Lola'nın tatil evini mi?
Evet.
Ya hazır halıyı sermişken hadi indir. Nasıl indireceğiz şimdi biz bunu?
Sen indireceksin.
Ben mi indireceğim? Kız babanla indirseydin ya, her şeyi babana yaptırmışsın. Allah Allah, her şeyi babasına yaptırmış. Bir de bana sen indireceksin diyor. Şunu şöyle alacağım. Al karavanla da gelsin Chelsea'ler. Aç karavanını. İçine birkaç tane Chelsea yatır. Al. Al bak burada Chelsea var. Bebek Chelsea var. Al bakalım. Heh. Bunları da böyle yatır karavana. Heh, kimisi parkta oynasın. Ben de şöyle tatil evini getireyim bakalım. Eyvah eyvah. Ada devrilecek gibi. Ay kaydırak düştü Ada. Neyse neyse takarım ben onu. Nereye koyayım? Ada nereye koyayım Lola'nın tatil evini? Dur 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 dur. Şöyle indireceğim ben arkadaşlar. Şöyle koydum. Oldu mu böyle?
Oldu.
Tamam kaydırağı da al sen tak. Al kaydıranı da sen tak anneciğim. Heh.
Bunu takacağım.
Onu mu takacaksın? Allah Allah. Al tamam takarız.
Ya.
Her şeyi sana mı yaptırıyorum? Kız sen her şeyi bana yaptırıyorsun. Ya bir defa evin içerisinde, odanın içerisinde havuz kurulur mu da sen de görüyorum ya. Şimdi bunu da istersin sen. Heh, bunu da getirdim. Aa Ada.
Ne oldu?
Burada Barbie'nin büyük havuzu da var. Şezlong falan var. Bunları da mı oynuyoruz? Ay suyu ne zaman koyacağız Ada, dökeceğiz.
Bunları kaldırdıktan sonra.
İyi, kaldır bakalım onları da.
Aa, balık.
Evet, bir tane de balığım var. Bakayım balığına, göster. Ay bir tane de kalkan balığı var ya.
Kalkan balığı.
Kız balık uçar mı, uçuruyorsun balığı?
Kalkan balığı dedin ya, kalkıyor.
Heh, kalkıyor. <laughs> Arkadaşlar kalkan balığı dediğim için kalkıyormuş. O öyle bir şey değil, yanlış anlıyorsun. İyi hadi Barbie'nin havuzunu da buraya koyuyorum. Dökelim, hangisine dökelim önce suyu? Hangisine?
Onlar.
Buna mı? Tamam. Yavaş yavaş bak.
Ben döktüm.
Ay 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 ay. Ada, Ada o da su olacak. O da gerçekten su basacak Ada odayı. Yeter. Birazcık da şuna dökelim yeter. Şöyle birazcık birazcık. Tamam tamam, buna da tamam. Buna kalmadı su.
Onu istersen azıcık dolduracağız.
Azıcık mı dolduracağız? Ha, azıcık sana. Heh, al azıcık. Heh, azıcık. Yetti mi?
Benimki bu.
Bak ya, gördünüz mü arkadaşlar? Az olanı bana sattı. Hemen benimki bu diyor. İyi hadi onun koltukları nerede?
Koltukları mı?
Şöyle şezlong koyalım. Barbie'ler gelir oturur.
Onun koltukları yok.
Ay bu balığı ben kaptım Ada. Bu balığı. <laughs> Ya hayır. Al al. Al tamam. Oh no. Aa küstü gidiyor. Gel gel Ada. Aa ya alt tarafı minicik balıktı ya. Al senin olsun, al, istemiyorum, al. Al. Al attım al. Havuzunda gelir misin? Ya gel gel havuzunda gel. İnanmıyorsan bak havuzuna. Bak. Bak havuzunda orada bak. Bak gördün mü? <laughs> Ay çok fenasın. Hadi gel Barbie seçelim o zaman. Ay Ada böyle de çok güzel oldu ha odanın içerisi. Arkadaşlar odanın içerisinde oyun halısı ya. Havuz kurduk bir de. İyi hadi gel. Gel Barbie'lerini seçelim. Hangisini alacaksın?
Spor yapalım.
Spor yapan Barbie. Ya spor yapan Barbie havuzda ne yapsın Ada?
Havuzda olmayacak zaten.
Olmayacak mı? Aa pilates.
Koltukta oturacak.
Koltukta mı oturacak? Dedim pilates mi yapacak acaba?
Bir de ses yapmayacak.
Dur şu sepeti şöyle alayım ya. Dur. Ben de seçeceğim şimdi arkadaşlar. Sen seçiyorsan ben de seçerim Ada.
Ses.
Seçerim. En güzelini ben seçeceğim şimdi. Bak bak kaptım. Bak ama bak benim seçtiğimi elimden almayacaksın, tamam mı? Almayacaksın elimden. Arkadaşlar ben buradan Barbie seçeceğim. Eğer Ada elimden alırsa seçtiğim Barbie'yi vallahi bırakırım oyunu. Aa! Ada ne oldu?
Tamam gel gel birlikte seçelim. Gel en güzellerini sana vereceğim. Ay çok fena. Gel bak gıdık yapacağım sana. Gıdık yaparım. <laughs> Tamam gel gel hadi gel gel. Gel en güzellerini birlikte. Kızım ne yapıyorsun anneciğim? Ya kedi oldu. Gel en güzellerini birlikte seçelim.
Tamam.
Ay şaka yapıyorum arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel. Ama şimdi havuz yapıyorsak şu deniz şeyini mayo <laughs> can yelekli Barbie'yi de ben alayım dedim. Ada aldı. Aa, anneciğim ondan bir tane daha var. Dur. Doktor Barbie bu olmaz. Bu olmaz.
Benim.
Bu hiç olmaz.
Bak en güzelini seçtim.
Bu öğretmen Barbie. Ya ben mayolu arıyorum. Bu olmaz.
Bu zaten mayolu ki.
Bu olmaz. Bak bu olabilir.
Bu zaten mayolu.
Mayolu mu? Ya onda saçı çok geç kuruyor.
Bu da mayolu.
İşte benim kızım burada. Neredeymiş benim esmer kızım? Ay çok seviyorum arkadaşlar. Ya Ada ya. Mızıkçı Ada ne olacak? Tamam bunu alalım. Al şeyleri de al. Deniz kızlarını da alalım mı?
Alalım.
Bu da anne Barbie'miz. Dur anne Barbie'yi de alayım.
Rapunzel'i ben aldım.
Ya ne yapacaksın onları? Mayoluları al gel işte. Ben şöyle anne Barbie gelsin de şöyle otursun havuzun kenarına arkadaşlar.
Bunlar zaten mayolu.
Heh, kızları yüzerken yüzen kızlarını izlesin. Gel bakalım Barbie. Ağlama bebeğim, ağlama. Havuza geldik. Bak ne güzel havuzda oynayacaksın.
Anne yere asmışsın.
Ağlama. Gel bakalım şöyle. Arabayı park edelim. Şöyle oturayım ben de.
Şurası hazır değil anne.
Çok güzel bir gün. Neresi hazır değil? Aa ya hazırla ters dönmüş işte. Allah Allah. Ah, dur dur arabasıyla gelecek ya Chelsea. Arabasıyla gelsin. Dur kedileri köpekleri de şöyle koyalım. Ay çok güzel oluyor. Gel bakalım. Heh, Lola nerede ya? Lola'nın tatil evi tatil evi dedik. Lola yok. Ne oldu, neye gülüyorsun?
Var.
Ya Ada Lola yok Lola.
Nerede ki?
Nerede? Ay ne bileyim bulamadım ben ya. Heh, gülü de böyle oturtalım Chelsea'ye de. Piş, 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 piş. Ağlamasın Chelsea de ya. Şöyle Barbie'mi havuza koyuyorum.
Düt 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 düt.
Oh çok ferahladık. Aa kim geldi? Ada sessiz. Bak bebek uyu. Barbie'nin bebeği uyuyor. Ya tamam. Hadi gelin gelin. Hoş geldiniz Chelsea'ler.
Düt düt. Şöyle park edelim.
Tamam. Havuzuna da koyacak mısın bebek?
Ne?
Havuzuna koyacak mısın bebek? O kadar su doldurduk.
Benim kocaman.
Evet koy bence de, o kadar su doldurduk. Hadi havuzuna da koy. Anneciğim onu koyma, bak burada deniz Barbie'ler var. Deniz kızları var. Aa, Ada boğulur bak, annesinin haberi yok.
Kendisi geliyor.
Kendisi mi geliyor? Ay boğulur.